Ay kendim çok kötü hissediyorum. Biraz dışarı çıkıp hava almam lazım. Çok kötü hissediyorum. Ay öksürmeye devam ediyorum. Şuraya da koyun alacaktım da. Koyunu minik mi hatırlamıyorum ki, çok kötü hissediyorum kendimi. Tavuk da olabilir. Ay, hemen. <coughs> Ulan Yotrax, Allah kahretsin seni. Selamun aleyküm. Aa, nasılsın dostum, iyi misin? İyiyim. Ne oldu sana? İşime beşe girdi. Tövbe tövbe dostum. Siz niye hareket etmiyorsunuz? Lan. Hareket ediyorlar. Çok garip. Bakın çocuklar, korkutmayın beni. Hey dostum, sen hani Japonya'dan geliyorum demiştin ya. Evet. Japonya'dan şimdi nasıl geldin? Anlatayım mı? Anlat. Atım burada yollarımızı ayırıyoruz. Görüşürüz atım. Ben denize gidiyorum Şin'e gitmek için. Aa, nasılsın? Sen kimsin? Oo, hoş geldin. Sandıkta bir tane tekne var. Almak için bir et getirmen gerek. Et mi? Ben eti nereden bulacağım? Tavuk eti olur. Gel bakayım tavuk. Tavuk eti gel buraya. Gel buraya. Artık güzel tavuk etini aldım. Getireyim. Hatta adama koyun eti de getireyim de bana fazladan tekne versin. Geber. Güzel. Sen de geber. Geber. Git lan. Tamam yeter mi bu kadar? Koy sandığa ve tekneni al yeter. Şu bir tane eti koyun da bir tane et benim karnımı doyurur. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi atım görüşürüz. Bu adam artık sana bakacak. Görüşürüz atım. Seni çok özleyeceğim. Ve ondan sonra Cenk tekneye binmiştir. Ve Şin'e gitmek için yol almıştır. Aha! Ulan burada buzulların ne işi var? İnşallah yanlış gitmiyorumdur. Neyse gidiyoruz.
Şurada yemek yok mudur? Ah, güzel. Tamam. Bir dakika. Aha. Şu an... Aa, burası ada ya. Şurası denize gidiyor. Tamam. Aa, gidemedim. Haydi gidelim. Gidiyoruz. İnşallah şurası kapalı değildir ya. Evet. Kapalıymış. Ulan nasıl git? Köy mü? Oğlum ben daha Japonya'dan yeni çıktım. Bu nasıl oldu? Allah. Köy buldum. Köy buldum. Gitmem lazım. Tamam. Aradan 55 gün geçti. Sonunda gelmeyi başardım. Oh be. Köyüme geldim. Ay bu kusura bakmayın yanlış dedim. İşte Şen'in köyüne gelmeyi başardım. Haydi şu Şen'in köyüne gidelim bakalım. Öyle işte köylüler. Aa, ben biliyorum. Ne biliyorsun? Sen aslında Japonya'daydın. Ne? Evet. Yoltrax senin Grönland'daki köyünü patlattıktan sonra seni bir odaya getirdi. Orada senin işine girdi ve seni uyuşturdu. Nereye gidiyorsun? Seni uyuşturduktan sonra ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Aslında Japonya'da bir sürü insan vardı. Ama sen beynin uyuştuğu için o insanları görmedin. Aslında bir sürü insan vardı ama sen görmedin ve insanlar senin deli olduğunu sandı. <gasps> Ne yapacağım? İnşallah işimde değildir yine. Adama bak, adam nereden biliyor bunları ya? Yoksa adam yol aklım, çok korkmaya başladım. Ay. Ne yapacağım lan ben? Allah Allah. Allah düştük. Dostum Mike'ı gördün mü? Yürü git. Tamam. Şöyle gidelim. Bak burada kezler da hala gitmemiş. Her şey, her saniye bile çok tehlikeli. Ne demeye çalışıyorsun? Ne demeye çalışıyorsun?
<gasps> Gebereceksin. Ne? Geberecek miyim? Neyse uyumaya gideyim. Çok korkmaya başladım. Hasbinallah. Lan ışıklar kapanmış. <gasps> Tüm camlar kapanmış. Dostum. Dostum uyan. Uyan. Ne yapacağız? Sen kimsin? Kimim? Kim oldum? Adamı öldürdüm. Oğlum. Ne yapacağım ben? Abi her yer çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Kırabilirim bunları. Ay. Ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım? Ne oluyor lan? Oğlum. İyi ses gelmiyor. He? <gasps> O ne? Canavar. Gelme. Gelme. Geliyor. Tavşancık yardım et. Canavar var. Herkes nerede? Ne yapacağım ben? He? Ha, gelme. Gelme. Canavar. Git lan. Aa! Aa! Ah, kaçmam lazım. Koş. Hayır. Oh. Oh, ne oluyor lan? Ne oldu bana? Oğlum, etrafta bir sürü canavar var. Ben ne yapacağım? Bunlar köyü patlatmadan köyü kurtarmam lazım. Kesinlikle. Peki nasıl kurtaracağım? Bir yol bulmam lazım. Aa, şurada canavar. Tamam. Gelin bana. Bana gelin. Bana gelin. Bu sesime gelin. Buraya gelin. Gelin buraya. Yoksa mı gönderdi acaba bunları? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Hayır. Allah gitti. Vallahi da gitti, billahi da gitti. Cık. İnekler sakin olun. Bu yaratıklar nedir? Ay o ne? Ona ok fırlattı. Şimdi onu öldüreceğim. Gel bakayım sen buraya. Neredesin lan? Yo. Burada yok. Az önce buradaydı. Aa, hayır ölüyorum. Hayır. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa, yeter lan. Bu ne biçim bir şey. Hayır. Hayır.
Ne yapacağım ben? Galiba sığınmam gerek. Ah, ah. Bence uyumalıyım. Daha fazla köylüye bir şey olmadan. Belki o zaman geçer. Hemen uyumalıyım. Bas. Ay dostum pardon, yanlışlıkla sana vurdum. Tam gelemezler. Yakında da canavar mı var? Şimdi uyumayı deneyeyim ha, uyuyorum. Tamam. Görm, çok güzel bir günmüş. Şunu kıralım. Güzel. Güzel. Ay. Benim acilen bu köye duvar yapmam lazım. Eğer bu köye duvar yaparsam zombilere karşı az da olsa korunabiliriz. Tamam. Tamam. Of.